Arkadaşlar, bugün böyle güzel bir oyun oynuyorum buna. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar, bu ne Allah'ın aşkına? Bu araba ne Allah'ın aşkına? Anlamadım. Arkadaşlar, bu arada oyun Asphalt 9 Legends değil. Bunu en baştan söyleyeyim. Heh, şey gidiyor. Ama omuz varmış. Biz geldik arkadaşlar, onlar yeni geldiler. Aman geç geç, vallahi hepsini geç. Sokakta çok hızlı yaptık arkadaşlar. Kapat. Polisten kaçıyoruz arkadaşlar. Allah. Ay. Ay, elim kaydı ya. Çok pardon. Evet, çok pardon arkadaşlar. Vazgeçtim, polislere de selam olsun. Allah. Ay. Ve arkadaşlar, ben böyle yapmadım ki. Arkadaşlar, biz böyle yapmadık. Siz de gördünüz. Ben arabayı garaja da sokmadım Allah'ım. Arkadaşlar, ben bu oyunu biliyorum bu arada. Eskiden de yüklemiştim. Ama silmiştim. Koenigsegg mi? Tamam, aldım. <coughs> Kaptı. Bakalım nefesini alayım. Lan niye oyunun adını veriyorsun? Vallahi yeter ya. Bastım ya. Subaru BRZ'ye 3 kat ver. Ya anladık anladık. Konuşup durma lan, bıdı bıdı konuşup durma, Allah Allah. Bıdı ya. Bıdık. Adam bıdı bıdı konuşup duruyor yani. Lan sana ne?
Arkadaşlar ya. Delirtti beni bu. Heh, bakın arkadaşlar, bir sürü arabamız da var burada. Allah ya Rabbim ya Resulullah. Effort complete. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Git bir. Şu anda arkadaşlar videoyu kapatıp gidesim var. Claim, al claim. Al açtım. Al contain. Kapat şunu. Kapat lan kapat. Kapat. Al girdim. Al bastım. Allah'ım ya. Kırarım lan kafanı. Girmiyorum lan, sana ne? Al girdim, ne oldu? Oynamıyorum, oynamıyorum. Bana illa bunu oynatacaksınız ha? Bana illa bunu oynatacaksınız ha? Tamam, oynayayım bir kere. Bir daha da oynamam. Gelin lan, ezeceğiz seni, ezeceğiz. Bizim maaşlar da ben de Bas pedal diyor bir de ya. Perfect lane. <laughs> Arkadaşlar, bu dünyanın en kolay işi ya. Çok da abartmayalım da en kolay iş değil. Ondan sonra yeniliriz. <laughs> Pardon. Allah. Yuh. Pardon. Al. Yuh. Ne yapıyorsun? Yaklaş yaklaş. Hop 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 hop. Bir oraya bir buraya. Bir oraya bir buraya. Bir oraya bir buraya. Oba, ne yaptım ya? Hemen bu tarafa gitmişim. Of of of. Al.
Arkadaşlar. Kaç lira ha? Bir daha. Ben bunu oynamayacağım arkadaşlar. Ben arabamı yükseltmek istiyorum ya. Açtım. Motor segment. <laughs> Tyler materyal. Tıklayın. Arkadaşlar yani ben bu arabayı yükseltir miyim? Yükseltirim. İnadına hem de inadına. Bu ne Allah'ın aşkına? Bu ne bu ne? Tamam lan! Aldım. E ne oldu? Almasaydım ölecek miydin? Allah Allah. Yükselteceğim ben şu motoru. 305. Yükselttim gitti be. Adam bak. Yeter vallahi. Arkadaşlar beni bıktırdı bunlar. Ben daha çok video kaymak istemiyorum. Bay bay.